Bir yeri var. Ee, bundan yirmi beş sene önce mi Kemal abi, tam kendi e, mezuniyet yılımdan örnek vereyim. Ee, tabii öğrenci yıllarım Samsun'a gelip gidiyoruz. Ee, babam dedi ki boş durma dedi yazları. Ee, en azından bir şeyler öğrenmeye çalış. Beni Kemal abinin yanına verdi. Öyle diyeyim. Ee, ben üç sene boyunca e, Kemal abinin yanında üç ay boyunca yazları geldim gittim, sağ olsun bana çok şeyler öğretti. Ee, diş hekiminin temelinden başladık. Yani diş diziminden başladık biz protezlerde, özellikle protez kısımlarını ben Kemal abimden çok şeyler öğrendim. Ee, şu andaki yapmış olduğum işlerde gerçekten ona çok şey borçluyum. Ee, böyle bir ödülü de vermek benim için gerçekten çok gurur verici oldu açıkçası.
Demin e, masada eşimle beraber otururken, şey yaparken, bir şeylere takılırken dedim ki ya Alper Başkanıma da söyledim. Bir zamanlar en genç bendim dedim odada ama bu kırk yıl nasıl geçti? Ben iyi ki diş hekimi olmuşum. Ee, iyi ki bu mesleği yapıyorum. Severek yaptığım mesleği e, Allah sağlık verdiği sürece de devam etmeyi düşünüyorum. E, genç arkadaşlarıma da şimdiden başarılar diliyorum. kırk yıl az bir zaman değil. E, bu ödül için de sevgili diş hekimleri odamıza çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum hepinize.
Senin bugün tele, şey, mikrofonu çok elim. Samsun Tabip Odası Başkanımız aramızda geldikleri için Faysal abime çok teşekkür ederim. Ee, tabii ki böyle bir plaket almak e, gerçekten benim için çok gurur verici. iki bin iki yılında muayenehaneyi açtım. iki bin beş yılında eski oda başkanımız Abdullah İlker e, beni aradı. Alper dedi, on üçüncü Uluslararası Diş Hekimliği Kongresi'ni aldık dedi. E, seni de dedi sergi komitesi başkanı yaptım dedi. Ben de tamam abi dedim, olur dedim. Kapattım telefonu. Sonra böyle bir iki dakika sonra herhalde aklım başıma geldi. Tekrar aradım Abdullah abiyi. Dedim ki Abdullah abi, ben hani bunu kabul ettim ama hani sergi komitesi nedir ne değildir, ben bu işleri hiç bilmiyorum. Hani nasıl olacak bu iş? Yaparsın dedi. Biz dedi seni İstanbul'a göndereceğiz. Orada dedi göreceksin dedi, yaparsın dedi. Geldik ve benim odaya girişim bu şekilde oldu. iki bin altı yılında Samsun Diş Hekimleri Odası Yönetim Kurulu'na Abdullah abi sayesinde girdim.
Daha sonra yönetim kurulu üyeliği, genel sekreterlik, başkan vekilliği ve iki dönem oda başkanlığı. Bu üçüncü dönemimde. Tabii ki Türkiye genelinde yaklaşık otuz dokuz, yeni şu anda kırk olduk. Adıyaman Odası da eklendi. üç yüz elliye yakın delegenin oylarıyla Türk Diş Hekimleri Birliği Merkez Yönetim Kurulu'na girdik. Şu andaki misyonumuz, görevimiz ayrı. Tabii ki bağımsız olabilmek adına oda başkanlığında bırakmam gerekiyordu. Ama tabii ki asıl görevim Samsun Diş Hekimleri Odası'nı Türk Diş Hekimleri Birliği merkezinde en iyi şekilde idare edebilmek. Bu dönem içerisinde son yıllarda en akıllıca yaptığım şeyin e, genç diş hekimlerine yönelmek olduğunu düşünüyorum. Artık Samsun Diş Hekimleri Odası'nın ayrı bir örgütü daha var. Genç S D O. E, Sait ve Hüseyin arkadaşlarım burada. Onları da yanıma davet ediyorum. E, bu, bu arkadaşlar plaket sonra. E, bu arkadaşlarla tabii altı kişilik bir ekibimiz var. Yola çıktık. E, şu anda bir yıl boyunca yapmış olduğumuz çoğu etkinliği Genç S D O ile ortaklaşa yapıyoruz. Hatta onlar, e, daha çok aktiviteler yapıyorlar. İnşallah ileriki dönemlerde benim yerime inşallah bu arkadaşlar burada olacaklar. Biz görevi onlara devredeceğiz. E, kendilerinde başarılar diliyorum. Her zaman arkalarında olduğunu söylemek istiyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Haydi naz eyleme bana, gel göreyim doya doya. Gel göreyim doya doya. Aşık oldum gülüm sana, aşık oldum gülüm sana. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle. Acem şalı ince bele, Acem şalı ince bele.